Muhalifim, benim yapım muhalif. Hı. İktidarda olan her şeyin, herkesin, her kurumun,
Milli ve manevi değerlere hakaret etti, doğal afette bile provokasyon yapmaktan çekinmedi.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım dedim.
Teröriste gerilla dedi, başörtüsü yasağını savundu. Berna Laçin her fırsatta gündeme gelebilmek için toplumun kutsal değerlerine savaş açtı. Ancak tüm bunlara rağmen bazı ünlü markaların Laçin'i reklamlarda oynatması Turkuaz Medya'yı harekete geçirdi. Turkuaz Dijital Medya Grubu, Berna Laçin'in yer aldığı hiçbir reklama yer vermeyeceklerini duyurdu. Turkuaz Medya'dan yapılan açıklamada kutsal değerlere hakaret eden Laçin'in markaların ekran yüzü olarak ulusal medya kuruluşlarında boy göstermesini kabul etmedikleri belirtildi.
iktidarda olan her şeyin, herkesin, her kurumun.
Biz de Akit T V olarak Turkuaz Medya'nın aldığı bu örnek kararı destekliyor ve Laçin'in yer aldığı hiçbir reklama ekranlarımızda yer vermeyeceğimizi duyuruyoruz.
Diyecektir. Eğer bilmiyorlar.
İslami değerlere saldırmaktan çekinmeyen Berna Laçin, İslam'ın kutsal şehri Medine topraklarında tecavüz rekorları kırıldığı iftirasını atarak toplumda büyük tepki çekmişti. Elazığ depreminde de sahneye çıkan Laçin, göçük altında insanlar çıkarılırken provokasyon yapmakta bir sakınca görmemişti. Can kaybını ve acıları bir kenara bırakan Laçin, hop güncelleme altı buçuk. Biliyorsunuz bir dereceden sonra o ilde vergi filan depremden dolayı muafiyet alıyor dedi.
Muhalifim, benim yapım muhalif.
Halk T V'de çıktığı bir canlı yayında P K K'lı teröristlere defalarca gerilla kelimesini kullanan Berna Laçin yine toplumun büyük bir kesiminin öfkesine sebep olmuştu.
Geçti.
Bir ayı geçti.
on üç, on üçüydü en son.
Laçin, AK Parti'nin başörtüsünü serbest bırakmasını da hazmedememiş ve yasağı savunmuştu.